Arkadaşlar YouTube'dan hem arayan hem mesaj atan, çantayı çok soran arkadaşlar oldu. Onun için bir kısa video çekmek istedim size çanta hakkında. Çantam tripodlu, şu şekilde ayakları açılabilen, kumsal alanda, düz alanda rahatlıkla ayakta tutabileceğiniz iki ayağa sahip. Yan tarafında şöyle küçük bir gözü. Bu tarafta yine bir gözü daha var, biraz daha uzun. Bu tarafta daha büyük bir gözü var. Ön tarafta da kamışınızı, makinenizi, işte tripod olsun, kepçe olsun, bunları bırakabileceğiniz 3 gözü var. En büyük gözleri bunlar. Ben büyük göze yemimi takarken bana kolaylık sağlayan tripodumu bırakıyorum. Ekstra yine kamera tripodumu bırakıyorum. Bunun ikisi rahatlıkla sığıyor. Diğer gözlere de misinam olsun, diğer işte kafa lambam olsun, işte o günkü ava gerekli şeyleri bırakıyorum. Orta kısımda ise şöyle açayım size. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane kum dikenim var. Bir tane de kepçem var. Bir tane de akşam ışıkta kullandığım kamışım var. Diğer yan gözde yine aynı şekilde 3 parçalı kamışım, makinesi üzerinde. Ultegra 14 binlik makine rahatlıkla sığıyor. Diğer tarafında da yine diğer kamışım, makinem. Bunu internet sitemizde bulabilirsiniz. Yani sert bir malzemeden yapılmış. Yani darbelere karşı dayanıklı, içerisindeki malzemeye zarar gelmez. Bilginiz olsun. Bu benim çok işimi görüyor. Çok kolaylık sağlıyor avlarımda.